Alacaklı alacağını ilk başta borçludan istemelidir. Bu çok önemlidir. Yani alacaklı yine bir kefalet sözleşmesi var. Yine taraflardan birisi kefil. Üç, üç, üç taraf var. Alacaklı, borçlu, kefil. Evet, yine kefalet sözleşmesi var. Ancak alacaklı alacağını tahsil etme, tahsil edemezse ilk olarak kefile başvuramaz. İlk başta borçluya başvurmalıdır. Alacaklı borçluya başvurmadıkça ve alacağını borçludan temin etmedikçe kefile başvuramaz. Ancak dört tane hal var. Bu sınırlı haller eğer mevcut ise, adi kefalet olarak sözleşme akdedilmiş ise de yine de direktmen kefile karşı ilk başta kefile başvuru yapılabilir. Nedir bu dört hal? Borçlu aleyhinde yapılan takip sonucunda borçlu hakkında kesin haciz vesikası, kesin haciz belgesi alınması durumunda. Bu biraz teknik bir kavramdır ama evet. Bunu e, ismen bilelim. Borçlu hakkında kesin haciz belgesi alınmışsa bu bir. İkinci olarak borçlu aleyhine Türkiye'de takibatın imkansız hale gelmesi ve önemli ölçüde güçleşmiş, güçleşmiş olması durumunda. Üç, borçlunun iflasına karar verilmiş ise hukuk Asliye Ticaret Mahkemesi tarafından, biliyorsunuz iflas karar evet. veren organ Asliye Ticaret Mahkemesi'dir. Asliye Ticaret Mahkemesi'nde borçlunun iflasına karar verilmiş ise ve dördüncü olarak borçluya konkordato, konkordato mehli verilmiş ise burada e, alacaklı adi kefalet olmasına rağmen ilk başta borçluya başvurmayıp direkt kefile başvurabilecektir.